Exxen platformunun fiyatı belli oldu. Haberimizde Sabah Sendromu başlıyor.
Arjantin'de haklı bir kazanç sağlandı kardeş. Mücadele veriliyordu. Kadınlar mücadele ediyordu. Kürtaj yasak olmasın diyorlardı. Bizde de bir dönem gündem olmuştu. Benim vücudum benim kararım diye. Arjantin'de artık kanunlaştı. Kürtaj yasağı ortadan kalktı. Ben de bir araştırdım bu iş Türkiye'de nasıl diye Tolga. Bizde hastanelerin yüzde elli dördü şey yapmıyor.
Hı hı.
Kürtaj yapmıyor. Zorunlu hallerde yapılıyor. Yani ihtiyaç varsa, tıbbi bir zorunluluk varsa yapılıyor. elli altı ilde de kürtaj yapan bir devlet hastanesi bulunmuyormuş. Henüz o kadar sıcak bakmıyoruz Arjantin kadar bu meseleye.
Şimdi İstanbul'da bir kamyoncu bir değil, iki değil, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane plaka çalıp yakıt taka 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 petrol ofislerini geziyor. Hepsinin yakıt kullanma hakkını alarak tak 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 taka taka gidiyor. Sonra bir yerde bir benzinlikte plakayı değiştirirken yakalanıyor. Yakıt dedektörünü o, onu da değiştiriyor ki plakayla uyumlu olsun. Orada yakalanınca itiraf ediyor. Çaldım kardeşim diyor. Arkadaşlarımdan plakayı çaldım. Kullana kullana gidiyorum diye bir açıklaması var.
Şeyda Coşkun yaşam koçu takmıyor maskesini falan, sporunu yapıyor, sokakta geziyor, eğleniyor, birileri de durduruyor, izin belgesi var. Hürriyet yazarı Savaş Özbey de şu soruyu soruyor haklı olarak. Maske takmıyor, sokakta geziyor, istediği gibi sporunu yapıyor. Kamu yararına ne faydası var bu insanın diyor izinli olmasının. Yasak, yasaktan muaf tutulacak kadar nasıl bir yarar sağlıyor ki diyor bu kamuya. Dışarıda elini kolunu sallayarak geziyor diyor. Vallahi haklı buldum ha.
Meksika'da haklı bulduğu için şöyle bir uygulama başlatmıştı. Güreşçiler pazar alanında olan insanlara ne yapıyorduk? Onları korkutuyordu. Ulen videolar çıktı ortaya. Adamların üzerine sandalye atıyorlar. Halkı dövüyor maske takmadığı için. Güreş, beş tane devlet güreşçi tutmuş, salmış pazara. Böyle canavar gibi de giydirmiş bunları. Ben zannettim böyle önüne geçip korkutuyor. Geçen öyle haber sunduk. Şimdi videoyu izledik. Bildiğin sandalye falan atıyor. Adamı yere indiriyor yani. Gırtlağına biniyor. Maske takmadığı için olay çığırından çıkmıştır efendim.
O kadar ihtiyacımız var ki şu an böyle bir şeye. Kardeş Deniz Akkaya bana göre bir densizlik yaptı. Beni çok sinirlendirdi. Mustafa Sandal bir açıklama yaptı. S M S hastaları için farkındalık videoları istiyorlar benden. Çekiyorum. Her seferinde yetişemiyorum. Yetişemediğim zaman kendimi suçlu buluyorum. Keşke devlet bunu sosyal medyada bizlere bırakmasa da kendisi çözse, bu S M S hastalarına dedi bir çare olsa.
Deniz Akkaya da çıkmış, S M S hastalarına gelinceye kadar diyor. Sen müzisyenlere yardım et Mustafa Sandal diyor. S M S hastalarını boş ver diyor. Onlara gelinceye, onlara gelinceye kadar sözü beni o kadar sinirlendirdi ki çıkmış bir de televizyon programında konuşuyor. Onlara gelinceye kadar. Keşke yani sen oraya çıkmasan. Benim için en çok önemli olan şu an S M S hastaları. Senden önemli, senin o programa çıkmandan önemli, senin densiz densiz, hadsiz hadsiz konuşmandan önemli. Bir de Mustafa Sandal bunu yapmış. Ne güzel bir şey. Bunu sadece Mustafa Sandal yapmadı. Birçok insan yaptı, birçok sanatçı yaptı. Sen de onu yap. Sen de müzisyenlere destek çık. Bütün servetini bağ, bağışla müzisyenlere bütün servetini yiyorsa niye iyilik yapan insanlara taş atmaya kalkıyorsun?
Ben de o...
Deniz Akkaya beni çok sinirlendirdi.
Yok, şu an beni de sinirlendirdi çünkü dert mi yarıştıracağız, yardım mı yarıştıracağız? Yardımın iyisi kötüsü çeşidi olabilir mi ya? O adamın içinden gelmiş, onu yapmış. Abi senin içinden de geliyorsa onu yap yani.
Şimdi diyor müzisyenler aç diyor, açlıktan intihar ediyorlar diyor. Mustafa Sandal da S M S hastalarının peşinde koşuyor diyor. Onlara gelinceye kadar diyor müzisyenlere çare bul sen. Lan şey mi? Mustafa Sandal devlet mi?
iPhone on iki mini piyasaya çıkacak. Lakin Samsung çok agresif bir fiyat politikası belirlemiş. S yirmi bir serisini ne yapacak biliyor musun?
beş lira.
yedi yüz dolar düşürerek komple mini, on iki mini'den daha düşük yapacak. Yani şöyle bir şey olacak. Diyelim ki on iki mini alacaksın. Tamam mı? iPhone on iki mini almak istiyorsun. Bakacaksın ondan iki üç kat daha özellikleri olan telefon daha ucuz. Hem de Samsung. Böyle bir agresif bir fiyat politikasına gideceğiz demiş. Artık yani fiyat politikaları orta segmentte de alt segment, giriş segmentte de sürekli değişecek, sürekli oynayacak. Buradan tüketici karlı çıkabilir.
E madem bu kadar indirebiliyorlarmış, yedi yüz dolar indirebilecek kadar demek ki kurtarıyormuş. Daha ucuza satsınlar.
Sola bak, meydan var bak. Efendim şimdi Exxen platformunu Acun Ilıcalı dokuz yüz milyon T L'ye kurmuştu ve uzun zamandır da birçok insanı, ünlüyü içinde barındırdı. Birçok proje yayınlanacak orada. Talk show'lar, diziler, projeler, bilmem komedi şovları. Efendim fiyatı hep tartışma konusuydu. Ne kadar gün ücretsiz olacak diye Acun Ilıcalı bir hafta ücretsiz olacağına karar vermişler. Hak geçmesin diye. iki hafta olmayacak. İkinci olarak da dokuz nokta doksan kuruş olacak. Bir ay boyunca izleyeceksin.
Kardeş ne güzel on lirayı vereceğiz. Herkesi izleyeceğiz. Tolga Çevik'i de izleyeceğiz. Ben bu habere çok sevindim. Talk show eksene geçti. Bir de Tolga Çevik'i araştırdım. İnciğini cinciğini nasıl bir adammış dedim. Yeniden başlıyor talk show'a madem biraz hakkında bir şeyler toplayalım dedim.
Tolga Çevik'e sormuşlar bir hayvan olsaydın ne olurdun diye. Tilki olurdum demiş. Kurnaz. Ve bu kurnaz tilki karısını çok seviyor Tolga. Karısına çok aşık. Benim kahramanım diyor karım. Bir de diyor ben kadının, ben kadınım diye bağırmasından hiç haz etmiyorum diyor. Kadın diyor kadınlık yapmayacak yahu, ben kadınım diye bağırmayacak. Benim eşim diyor çok şükür bu böyle bir şey yapmıyor. O yüzden ona aşığım, onu seviyorum, onunla çok gülüyoruz, çok eğleniyoruz diyor. Motosiklet tutkunu. yirmi yıldır bu tutkusundan hiç vazgeçmemiş. Çocuğu olduktan sonra ulan demiş başıma bir şey gelir, kaza yaparım. Bu çocuklara böyle ağır yükleri yüklemeyeyim diye yirmi yıllık tutkusundan vazgeçmiş. Sonra ilginç takıntıları var bak Tol- Tolga. Merdivenin altından geçemiyor. Dip bucak temizlik yapıyormuş. Tırnaklarını yiyor. En ilginci şu geldi. Müzik dinliyor ya. Ya on dördüncü seviyede dinliyor sesi ya on altıncı seviyede. Başka müzik çalanın sesini başka açmıyor da kapatmıyor da. Ya on dörtte dinliyor ya on altıncı seviyede dinliyor. Simetri hastasıymış Tolga Çevik. Yani bu şekilde on üç on dört tane takıntısı varmış. Ve çok kavgacı bir adamım diyor. Feci kavgacı bir adamım. El frenini çeker, kapıyı açar, lak diye inerim diyor. Ama yine çocuklar oldu diyor. Örnek de olmak lazım diyor. Birazcık diyor duruldum. Ben çok şaşırdım. Tolga Çevik'in feci kavgacı birisi olmasına, yani trafikte düşünsene. Tolga Çevik tak diye el frenini çöküyor, iniyor. O komedi dükkanındaki sempatik kıvıra kıvıra yürüyen adam senin üstüne doğru geliyor. Beni şaşırttı biraz. <laughs>
Avrupa Yakası rolünü oynarken ben orada biraz agresif tavırlarını görünce çok inandırıcı buluyordum. Sacit karakterini canlandırırken. Yani ona benzer bir gerçek hayatta da yansıması olabilir. Öyle bir agresifliği olabilir diyorum. Ekleyeceğim bir şey yoksa simülasyon başlasın.
Ben binebilir miyim buna?
Tabii ki.
Ehliyet yok, verme.
Allah.
Verme. Ya yok, çalıştır sen kaç bakalım. Ben bunu bir şey yapayım. Düşüreyim geleyim.
Öyle mi?
Sadece var değil mi? Aç gidiyor lan. Ha, hakkını helal et ha. Bak kavşaktan döndük oradan.
<laughs> Ceza ceza size artık yani.
<laughs> Gel.
Gerisi.
Bir de istop ediyor mi bu?
Aha. Boşta mı?
İstop etmedi.
Boştaysa etmez.
Ha? Vitesteyken istop ediyor diyor.
Vitesteyken eder.
Bir polisin bu kadar samimi olması, bir de suç işleyecek.
Ha doğru, boşalmışım ben bunu ya. Tamam.
Ehliyetim yok benim ha diyor. <laughs>
<laughs> Çok samimi, çok pozitif, böyle işini doğru yapan, pozitif, bütün o çalışanlar gerçekten yani e, böyle kolluk kuvvetlerinde çalışan insanlar bana hep sempatik gelmiştir. Abimiz de çok sempatik biriymiş diyelim. İkinci video.
Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba, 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 Ali Baba.
Tolga, ayrıntıyı yakaladın mı? Bak.
Hangisini?
Bu kafaya nasıl geliyor bak. Ali ba baba bak arada çekiyor ki <laughs> kafa hiç gitmesin. <laughs>
Bir ayin durumu var. Gerçekten etraftakilerin sürekli Ali Baba demesinin kattığı bir ayinlik var. İki de kesin halk eğitimden alınmış bir T S M kursu olduğuna iddiaya girerim. Çünkü gerçekten o sona doğru dertlenme, güzel bir tonda okuma güzel. Hicaz makamı. Hicaz makamından giriyor üstad. Diyelim sabah sendromunun sonuna geldik efendim. Bizi takip etmeyi, öpücük atmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.